Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü Denizli'ye gelecek. yirmi ikinci kez Denizli'ye gelecek olan Erdoğan ilimizde iki gün kalacak. İki gün boyunca açılış, miting ve ilçe gezilerine katılacak olan Erdoğan için çalışmalar hız kazandı.
Bize başladık. Allah'ın izniyle artan bir ivmeyle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu vesileyle geçmiş olsun temennilerini bizzat gelerek telefonla ya da mesajla ileten başta Sayın Cumhurbaşkanı
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Denizli'ye gelişinin büyük bir onur ve mutluluk kaynağı olduğunu söyleyen AK Parti eski Merkez İlçe Başkanı Birtan Şahan, Başbakanımız Denizli'ye yirmi ikinci kez gelecek. Bu bile Başbakanımızın Denizli'ye ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi. Parti olarak tüm çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Başbakanımız bu gelişinde Denizli'deki tüm vatandaşlarıyla bir araya gelecek. Başbakanımızı en iyi şekilde ağırlayarak onu buradan mutlu bir şekilde göndermek istiyoruz. Başbakanımız her geldiğinde Denizli kazanıyor ve Denizli'yi çok seviyor dedi.
Biz e, mahallemizdeki evleri ziyaret ediyoruz. E, bize kapıyı, kapımızı çalıyor.